Çin Süper Ligi'nin yükselişini hedefleyen Futbol Federasyonu 2011-2015 yılları arasında altyapı ve tesisleşme çalışmalarına başlamıştı. Guangzhou Evergrande, Atletico Madrid'den Jackson Martinez'i 42 milyon euro karşılığında kadrosuna katarak ilk büyük adımı atacak, onu takiben Jiangsu, Alex Teixeira ve Ramires transferlerini gerçekleştirecekti. 2016-2017 sezonuna gelindiğinde Shanghai Shenhua Chelsea'nin henüz 25 yaşındaki dünyaca ünlü Brezilyalı yıldızı Oscar'ı 60 milyon euroluk bonservis bedeliyle kadrosuna katarken vatandaşı Hulk'u da 55,8 milyon euro karşılığında Zenit'ten transfer etti. Çin Futbol Federasyonu kulüplerin ödedikleri bonservis bedellerini ve oyunculara verilen maaşları haddinden fazla bulduğu için bir dizi önlemler almaya başladı. 2021 yılına gelindiğinde ise 16 kulübün iflas etmesiyle sonuçlanan bu süreç, kulüpler öngördükleri paraları kazanamadıkları için iflaslar başladı. Çin Süper Ligi'nin köklü birçok futbol ekibinin ise Çin alt liglerine düşmesine sebep oldu.